Evet.
İzmir'den Eda Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Nur Hanım. Hayırlı günler.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Buyurun teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Sesim titriyor.
E, olsun. Biz seviyoruz.
Merhaba.
İnsan hayatında biraz heyecan olmalı.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Evet, evet. Ben rüyama geçeyim hemen.
Buyurun.
Tamam.
Ee, iki katlı büyük bir bahçeli ev- evdeyim.
Tamam.
Ama bahçemizin e, dış kapısı yok. Ee, bahçede soba e, sobalar var. Bir de soba boruları. Birkaç tane de demir var. Ondan sonra ben ikinci katta balkondayım. Çok hafif de bir yağmur yağıyor. Ee, balkonda 4-5 yaşında sarışın bir kız çocuğu görüyorum.
Hı hı.
Ama balkondan aşağı düşüyor çocuk. Bir de bizim böyle tanıdığımız 4-5 tane de kapıda akraba var. Rüyam bu kadar.
Evet, şimdi bahçe olması feraha çıkmanız.
Hı hı.
Soba borularının olması bu kış yaşadığınız sıkıntılar. Bu kışın yaşadığınız sıkıntılar ve halen devam ediyor. Halen devam ediyor.
Evet hocam.
Birkaç tane boru olması halen devam ediyor. Diğer yandan eksikleriniz yani içinizde de eksiklikler var.
Evet.
Çünkü kafanızda birçok soru işareti var. Halen taşlar yerine oturmamış.
Evet.
Doğru mu kardeşim?
Doğru hocam.
Heh. Şimdi burada yapmış olduğumuz olay şu. Allah nasip ederse sizin her halükarda annenizin ya da işte bir takım size destek olan arkadaşlarınız varsa sözle lafla özellikle özellikle Allah nasip ederse biraz kulak verin onlara.
Evet.
Muhakkak taşlar yerine oturacak. Bu sıkıntıyı tez zamanda aşacaksınız. Onu ben size söyleyeyim.
İnşallah hocam.
Ve aşacaksınız E, ve muradınız olacak kardeşim inşallah.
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 Evet.
Peki.